Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gelin otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum. Ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülü. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliği kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar vezir yanlış bu ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey. Duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizse eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acı rehim bırakıp bir güle, anımsatmalıyız bunları bir bir. sonra yürümeliyiz seninle sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor. Ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özetiyor bu çılgın sağmak seni. Sırıl sıklama özetiyor. Biliyor musun?